Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Gratis'ten yaptığımız online alışverişi ve BİM'den aldığım far paletini göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu geçen haftaki aktüel ürünleri arasında gelmişti. Dörtlü far paleti. Şu şekilde, bence far paletinin dışı çok güzel. Kokusu biraz kötü ama yani kabı çok güzel ve içleri bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel kullanılabilir renkler. Şöyle elimde de gösterebilirim. Gayet güzel. İki tane simli, bir tane, iki tane de simsiz far.
Ee, evet arkadaşlar, ilk ürünümüz tonik. Gözenek sıkılaştırıcı özelliğine sahip. Bizde bu ürünün normal olanı da vardı ve biz çok memnun kalmıştık. Bu sefer de gözenekleri sıkılaştırıcısı olanı aldık. Ee, bu toniğimizin e, içinde manuka ağacı yaprağı özü varmış ve kokusu inanılmaz güzel. Tavsiye ediyoruz şiddetle.
Ve biz bunu Gratis'ten yüzde yetmiş indirimli yirmi liraya almış olduk. Bayağı uyguna geldi. Siz de bu şekilde indirimleri değerlendirebilir, değerlendirip alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde uygun fiyatlı olan bir kapatıcısını aldık. Pretty by Flormar'ın. Bu birazcık e, internet alışverişin azizliği gibi diyebiliriz. Rengi biraz pembeye kaçıyor ama şu şekilde elime süreceğim ve size göstereceğim. E, ben bugünkü makyajımda bunu kullandım ve gayet memnun kaldım. Hani rengi o kadar da şey durmuyor. Nasıl desem size. Yani böyle farklı durmuyor. Kapatıcılığı da bence gayet güzel ve uygun fiyatlı bir ürün.
Ee, sıradaki ürünümüz ise yaşlanma karşıtı kremimiz. Ee, bu bir Kore markası. Ee, Gratis'in en popüler ürünlerinden bir tanesi. Ee, yine biz bu ürünü e, internet sayfasından yüzde yetmiş indirimle yirmi T L'ye aldık. Ee, bu kremi gün, gündüz gece olmak üzere günde iki kez kullanıyoruz arkadaşlar ve inanılmaz güzel bir yapısı ve dokusu var. Kokusu da çok güzel, çok tatlı. Açamadım. Şöyle göstereyim. Tavsiye ediyoruz yine şiddetle.
Şöyle markasını da gösterelim. Belki almak isteyenler olur. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle bir fondöten aldık. Beaulis'in Formit serisinden yüz otuz bir numaralı fondöteni. Uygun fiyatlı bir fondöten. Ben size hemen renginin de nasıl olduğunu göstereceğim. En açık olanını aldık. Çünkü benim ablam açık tenli.
Arkadaşlar sıradaki ürünümüz ise kaş maskarası. Bizim yine vazgeçemediğimiz e, ürünlerden bir tanesi kaş maskaraları. E, Beaulis'in de inanılmaz güzel kaş maskaraları. Biz iki tane aldık. Birisi soft brown, bir tanesi de dark brown. E, içeriği de inanılmaz akışkan ve dolu dolu.
Yine bizim vazgeçemediğimiz ve tavsiye ettiğimiz ürünlerden bir tanesi.
Sıradaki ürünümüz bu şekilde saç maskeleri BeeBeauty'nin. Zaten bir önceki gratis alışverişimizde BeeBeauty'ni ne kadar sevdiğimizi söylemiştik. Bunlar tanesi iki yirmi beş olan ve bir alana bir bedava olan saç maskeleriydi. Biz de bu şekilde birisi keratinli, birisi işte hacim kazandırıcı özelliği olan saç maskeleri, bunları da denemek için aldık. Evet arkadaşlar, bu seferki gratis alışverişimiz ve BİM alışverişimiz bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca indirimlerden haberdar olmak istiyorsanız inceliyorum blog sayfama sizleri bekliyorum. Aşağıya açıklama kısmına Instagram adresimi bırakacağım. Kendinize iyi bakın.